Ve kadınların yaşam hakkını savunmak için bir araya gelenlere, yani bizlere, yani kadınlara, yani kadınların yaşam hakkını savunanlara barikat kurmak en basit tabirle erkek egemen şiddetini korumaktır, onun önünü açmaktır. Bu olayların peşinden gidilmezse, sahipsiz bırakılırsa, takipsiz bırakılırsa ve yargının erkek haklının nasılsa intihar etti deyip üstünü örtmeleri an meselesiydi. Nitekim Rojin için de aynı şeyi yaptılar. İntihar olma olasılığı yüksek diyerek bu olayın üzerini örtmeye kalktılar. Bugün bizlere kurulan bu barikatların bir nedeninin de bu olayın aydınlanmasını istemediklerini göstermektedir. Bizler biliyoruz ki kadınları erkek aklıyla yönetilen devlet korumak istemiyor. Koruyamıyor demiyorum. Kasıtlı uyguladığı politikalarla korumak istemiyor. Bugün mevcut olan yasaları dahi uygulamaktan imtina eden bir yargı aklı söz konusu. Rojin'in yaşadıklarının üzerine gitmek istemeyen, üstünü örtmek isteyen bir yargı aklı söz konusu. Ve bugün bizler gerek meclis kürsüsünde, gerekse alanlarda, meydanlarda ısrarla haykırdığımız bir nokta var ki o da kadınların yaşam hakkını savunmaktır. İstanbul Sözleşmesi'ne derhal dönülmelidir. Türkiye'de mevcut olan yasa, kadınları ve çocukları şiddete karşı koruyan yasa 6284, bırakın tartışmaya açılmasını, bırakın lağvedilmeyi talep etmenizi, tam tersi etkin bir şekilde uygulanması için bizler mücadele ediyoruz, etmeye devam edeceğiz. Bugün Türkiye'de her ay onlarca kadın katledilmektedir. Kadın cinayetlerinde etkin soruşturma ve etkin yargılama ve etkin cezalandırma sistemi uygulanmadığı için her gün kadınlar bu topraklarda katlediliyor. Yaşam en kutsal haktır ve biz kadınlar kendi yaşamımızın devam edebilmesi için, yaşam hakkımızı kullanabilmek için mücadele etmek zorunda bırakılıyoruz. Ve bugün aynı zamanda her ay onlarca şüpheli kadın ölümünden bahsediliyor. Bize göre şüpheli kadın ölümü yoktur. Bize göre üzerine gidilmemiş ve araştırılmamış kadın cinayetleri vardır. Bu nedenle bizlere intihar adı altında yansıtılmak istenen anlayışı şiddetle reddediyoruz.
Ve katledilen, tırnak içinde şüpheli görülen her ölümün üzerine gidip araştırılması gerektiğinin altını bir kere daha çiziyoruz. Ve sevgili kadınlar, bizlerin en önemli savunması örgütlülüğümüzdür ve dayanışmamızdır. Bizler örgütlü mücadeleden asla geri durmayacak, tam tersi örgütlü mücadeleyle başta yaşam hakkımız olmak üzere bu topraklarda eşit ve özgür olarak yaşayabilmek için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve Rojin için adalet demeye devam edeceğiz. Gülistan Doku nerede demeye devam edeceğiz. Kadın cinayetleri son bulmalı demeye devam edeceğiz. Erkek egemen şiddetin ve iktidarın erkek egemen aklıyla asla uzlaşmayacak ve ona karşı en örgütlü şekilde mücadelemizi devam ettireceğiz. Ve bizler kadın, yaşam, özgürlük şiarıyla, jin, jiyan, azadi şiarıyla mücadele etmeye devam edeceğiz.